Esselamu Aleyküm çok değerli ve kıymetli Müslümanlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Mübarek Ramazan ayı içerisindeyiz. Bu bereketli, faziletli ayın bütün İslam alemine hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Bizler tabii ki Fatih Sultan Mehmet Eğitim Yardımlaşma Vakfı olarak hem bu ay içerisinde hem de bu ayın dışında insani yardımlarla ilgili, ilmi faaliyetlerle ilgili çalışmalarımız devam etmekte. Ama özellikle bu ay içerisinde yetimler, ihtiyaç sahipleri, fakir fukaralar, miskinler, bunlara ulaşma noktasında Rabbimize hamdolsun gönül eri kardeşlerimizle birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu mübarek ay içerisinde özellikle gıda kolisi yardımları yapıyoruz. Hayırseverlerin desteğiyle, vesilesiyle ve geçmiş yıllarda binlerce insana, binlerce aileye bu gıda kolisi, kumanya yardımı olsun, elbise yardımı olsun, ihtiyaç sahiplerine bunları ulaştırdık ve yine ulaştırmaya devam ediyoruz. Tabii ki sizlerden temennimiz odur ki ihtiyaç sahiplerine ulaşma noktasında bizleri vekil kılıp onlara, ihtiyaç sahiplerine ulaşabilirsiniz. Allah'a hamdolsun vakfımız bugün hem İstanbul'da hem de İstanbul'un dışında 12 bölgede temsilcilikleriyle faaliyet göstermekte ve bu bölgelerimizde de ihtiyaç sahiplerine ve fakir fukaralara, yetimlere ulaşıyoruz. Bu anlamda İstanbul'da Esenler, Çekmeköy, Fatih, Beylikdüzü, Sultan Gazi, Küçükçekmece, Bursa, İnegöl, Antalya, Yozgat, Sorgun, Trabzon, Maçka gibi bölgelerimizde Allah'a hamdolsun binlerce aileye yardımlarınızı ulaştırdık. Yine bu mübarek ay içerisinde de bu faaliyetimiz devam ediyor. Sizlerden temennimiz bizlere yapacağınız yardımlarla birlikte ihtiyaç sahiplerine bizler sizin adınıza bu hayırlı ameli yapacağız. Bu anlamda katkı sağlayan bütün kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Yine bu ay içerisinde bildiğiniz üzere zekatlar var, fitreler var. Bunları da vekaletlerini alarak dini kurallara, İslami kurallara uygun bir şekilde kabul ediyoruz ve ihtiyaç sahiplerine aynı şekilde ulaştırıyoruz. Gerek Türkiye'de gerekse Afrika'da bu yardımlar devam etmekte. Özellikle Afrika'da şu an mübarek Ramazan ayı içerisindeyiz ve orada gerçekten çok fazla ihtiyaç sahipleri var. Geçen sene binlerce aileye iftar vermiştik. Yine bu sene de aynı faaliyetimiz devam ediyor. O bölgelerde iftar vermek isteyen yetimler olsun, öğrenciler olsun, ihtiyaç sahipleri olsun, onları bir nebze olsun sevindirme babında orada da sizler adına iftarlar tertip edip düzenleyebiliriz. Yine aynı şekilde burada Türkiye'de faaliyette olduğumuz işte Yozgat, Sorgun, İstanbul ve diğer bölgelerdeki kurslarımızdaki öğrencilerimiz için de aynı şekilde iftar programları düzenleyebilirsiniz. Bizler sizin adınıza bu faaliyeti yapabiliriz. Çünkü bu ay içerisinde bir kimse bir hayır yaparsa kat kat sevapla Rabbimiz ona bahşeder. Bir 10 katından 700 katına kadar sevabın verildiği bu mübarek ayda bu fırsatları kaçırmayalım. Özellikle öyle bir ay var ki, bu ayın içerisinde öyle bir gece var ki Kadir Gecesi. Rabbim bizleri bu Kadir Gecesi'ne de ulaşanlardan eylesin. Fatih Sultan Mehmet Eğitim Yardımlaşma Vakfımız Allah'a hamdolsun sizlerin destekleriyle, gayretleriyle insani yardımları ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyor. Bu anlamda sizlerden talep ediyoruz, temenni ediyoruz ki Bu yardımları vakıfta çalışan gönüllü kardeşlerimiz vesilesiyle insanlara ulaştıralım. Çünkü hayra vesile olan hayrı yapmış gibidir. Rabbimiz inşallah belki o hayırların vesilesiyle kişiyi bağışlayabilir, onu affedebilir ya da çok sevap ihsan eder, derecesi yükselir. Bu anlamda tekrar ediyorum. Özellikle iftar noktasında iftarlar bu ay içerisinde veriyoruz. İhtiyaç sahiplerine iftarlar veriyoruz. Yetimlerin sofralarına oturuyoruz. Yetimlere has iftarlar tertip edeceğiz bu ayın içerisinde. Bu anlamda hayır sahipleri bizlere ulaşabilir ve bizler onlar adına programlar tertip edebiliriz. Çünkü bizlerin listesinde, listelerimizde binlerce insan var. Binlerce ihtiyaç sahibi var. Bu anlamda Fatih Sultan Mehmet Eğitim Yardımlaşma Vakfı ve gönüllü çalışan kardeşlerimizle birlikte hizmetinizdeyiz. Bu anlamda bu mübarek ayın tekrar hayırlara vesile olmasını temenni eder. Bütün İslam aleminin bu mübarek ayını hayırlara vesile kılmasını Yüce Rabbimden niyaz ederim.